Dalında, Türk Sanat Müziği dalında 1995'in en iyisi seçilen bayan sanatçısının belirlenmesinin ardından hemen aynı dalda ödül alan erkek sanatçının açıklanacağı bölüme geçmek istiyoruz hemen.
Evet, Türk Sanat Müziği dalında 1995'in en başarılı erkek sanatçısı ödülünün açıklamadan önce bu daldaki diğer değerli adayları hep birlikte izliyoruz.
Sahte sevgililer terk ettiğinde benim yokluğumu.
Doyamadan aşkına, gönül verdim şaşkına, pusu kurdum yollarına.
Elveda aşkımıza, elveda anılara.
Yas söküp al yüreğimi Tanrım, Tanrım. Ya bana ya sevdiğimi Tanrım.
Ve sıra 1995 Kral TV Video Müzik Ödülleri'nde dinleyicileri tarafından Türk Sanat Müziği'nin dalında 1995'in en iyi erkek sanatçısı ödülünün açıklanmasında.
Bize bu ödülü açıklaması için değerli sinema ve televizyon sanatçısı Sayın Aydan Şener'i sahneye davet ediyoruz.
Önce bu yarışmaya katılan tüm adayları kutlamak istiyorum. Ayrıca müziğe ve sanatın her dalına katkıda bulunan bütün sanatçıları ve sanatseverleri dünyayı daha yaşanılır kıldıkları için bir kere daha kutlamak ve teşekkür etmek istiyorum. İşte 1995 Kral TV Müzik Ödülleri'nde, video müzik ödüllerinde Türk Sanat Müziği dalında ödül alan erkek sanatçı. Yılmaz Morgül. Kendisini kutluyor ve ödülünü vermek üzere sahneye davet ediyorum.